Türkiye'nin iyi niyetini kötüye kullanarak Mısır'la korsan anlaşma yapan Yunanistan, Akdeniz'de Türkiye'den darbe üstüne darbe yemeye devam ediyor. Türkiye'nin yaptığı hamlelerle ne yapacağını şaşıran ve Avrupa'ya koşan Yunanistan'a son darbe Almanya'dan gelirken Türkiye karşısında yenilgisini de devam ettirdi. Düşük askeri gücüyle Türkiye ile bir savaşa giremeyecek olan Yunanistan, Türkiye'ye tehditlerde bulunarak caydırıcılık yapma peşinde koşuyor. Doğu Akdeniz'de hukuksuz adımlarını Avrupa Birliği'ne sığınarak örtbas etmeye çalışan Yunanistan, bugüne kadar tehditvari söylemleriyle Türkiye'yi sindirmeye çalışacağını düşünüyor. Yunanistan'ın üst düzey askeri ve sivil yetkilileri, Türkiye'nin bölgedeki aktif politikasına yönelik tehdit düzeyinde açıklamalar yaparak ülkenin askeri gücünün büyük olduğu algısını oluşturmaya çalışıyor. Ancak araştırma şirketlerinin hazırladığı raporlar ve veriler doğrultusunda dünyanın en güçlü ordular listesinde otuz üçüncü sırada yer alan Yunanistan, daha çok Almanya ve Fransa gibi ülkelere güveniyor. Yunanistan'ın sınırlı bütçesiyle Türkiye'nin geliştirdiği silah sistemlerine cevap vermek bir yana, envanterindeki sistemleri harbe hazır halde tutması bile zor. İki ülkenin deniz güçleri karşılaştırıldığında fırkateyn ve korvet olarak tabir edilen büyük su üstü muharip platformlarda Yunanistan'ın Türkiye'nin yaklaşık üçte ikisi kadar kuvveti bulunuyor. Türkiye'nin on altı fırkateyni bulunurken Yunanistan'ın ise on üç fırkateyni bulunuyor. Türkiye'nin on korveti bulunurken Yunan tarafında sadece beş korvet bulunmakta. Yunanistan'ın yirmi hücum botu bulunurken Türkiye'nin ise on dokuz hücum botu bulunmakta. Türkiye'nin on iki denizaltısı bulunurken Yunanistan'ın ise sayısı on bir. Bu farkın en önemli sebeplerinden birisi ise Türkiye'nin son dönemde savunma sanayi alanında göstermiş olduğu gelişmelerdir. Modern ada sınıfı korvetleri büyük oranda kendi imkanlarıyla üreten Türkiye'nin daha büyük savaş gemileri geliştirme ve üretme çalışmaları da hızla devam ediyor. Türkiye ile Yunanistan'ın hava güçleri arasında da deniz güçlerindekine benzer bir durum söz konusu. Yunanistan kağıt üzerinde Türkiye'nin yaklaşık dörtte üçü kadar savaş uçağına sahip olurken Türkiye tıpkı deniz gücünde olduğu gibi çok daha etkili bir hava gücüne sahip. Türkiye hem savaş uçaklarının kabiliyetini arttırmak hem de uçaklar için modern mühimmatlar geliştirmek amacıyla birçok proje ve ürün geliştirme ve geliştirmeye devam ediyor. Türkiye'nin insansız hava aracı ve silahlı insansız hava araçları alanında göstermiş olduğu gelişme, bu silahları Suriye örneğinde olduğu gibi oldukça etkili kullanabilme kabiliyeti Türkiye'nin üstünlüğünü gösteren bir başka unsur. Atina'nın Türkiye'nin bu üstünlüğünü dengelemeye yönelik verebildiği en önemli cevap ise F on altılarının bir kısmını yabancı bir şirkete modernize ettirme kararı olması oldu. Türkiye'nin savunma sektöründeki atılım, nitelik ve nicelik olarak üstünlüğünü korumasını ve artırmasını sağlarken, askeri gücünün dışa bağımlılığını da azaltarak Türkiye'ye büyük bir stratejik avantaj sağlıyor.
iki bin sekiz krizinden beri zor durumda olan Yunanistan, ekonomik ve milli teknoloji hamlesiyle güçlenen Türkiye karşısında zor duruma düştü. iki bin on dokuz yılı verilerine göre Türkiye'nin askeri harcaması yirmi milyar doları bulurken Yunanistan'ın askeri harcaması beş buçuk milyar dolarda kaldı. Yunanistan'ın sınırlı bütçeyle Türkiye'nin geliştirdiği silah sistemlerine cevap vermek bir yana, envanterindeki sistemleri harbe hazır halde tutması zor görünüyor. Bu da iki ülke askeri güçleri arasındaki makasın önümüzdeki dönemde giderek daha da açılacağı anlamına geliyor. Yunanistan çok güvendiği Avrupa Birliği'nden de istediğini alamadı. Yunanistan'ın çağrısıyla toplanan Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları toplantısında Türkiye'nin kınanması çağrısı başta Almanya olmak üzere bazı Avrupa Birliği üyesi ülkeler tarafından karşılık bulmadı.